Merhabalar değerli izleyiciler. altı Aralık gününden hepinize sevgiler, selamlar. Ee, bu günün tabii dün akşamın güzel haberlerinden biriyle başlamak istiyorum. Nasuh Mahruki e, tahliye ettiler. Hani herkes yirmi altısındaki duruşmada tahliye edilir diye bekliyordu. Ben de öyle düşünüyordum ama e, dün yapılan itiraz sonucu e, belli ki saraydan e, izin geldi. Tamam yeter, burnunu sürttürdük, hapishaneyi de göstermiş olduk dediler herhalde. Çünkü hiçbir mantığı yok böyle bir olayda ce-, ceza alsa bile e, hapse girme durumu olmayan bu fotoğraf hemen e, çıktıktan sonra çektirdiği ilk fotoğraf. Daha sonra bir de aile fotoğrafı çektirmiş e, evinde. <clears throat> Hakikaten hani insan e, yani böyle bir kötü bir olay oluyor, üzülüyor. Hani sadece Nasuh Mahruki'nin şahsında üzülme dedi. Yani Türkiye'nin yaşadığı e, bu kabus gibi ortamı e, insan tabii çok sinir oluyor. E, aynı şekilde dokuz tane e, İsrail'e mal gönderiliyor diye Erdoğan'ı protesto edenler var. Çoğu e, türbanlı kızlar, İ T K K üç gün böyle çok kötü şartlarda tutup, yani hep burun sürttürme, yani bana mı karşı çıkıyorsun? Bana ha var yani bu mahallede kabadayılar vardır. Bana ha, bana ha, işte o mantıkla böyle e, olmasa da, uysa da uymasa da ben yaptım deyip böyle bir hapisle e, ya da işte çok zor koşullar altında burun sürttürmeyle sözde intikam alıyorlar. Yani e, bu çağda e, Türkiye'de e, bunların olmaması gerekiyor ama maalesef işte bunları e, yaşıyoruz. Bu arada e, Kemal Kılıçdaroğlu'na bir dava daha açıldı. İşte on sekiz olmuş dava. Toplam altmış sekiz yıl mı ne ceza isteniyor. Yani bakıyorsunuz niye diye, bunun tek amacı var. E, Kılıçdaroğlu üzerinden C H P'yi vurmak. Çünkü epeydir anlatıyorum, hani C H P'de bir kurultay olabilir mi? İşte C H P eski Genel Başkanı Kılıçdaroğlu bir kurultay için etrafını, yani kendi açıkça söylemese bile bir kurultaya hazırlıyor mu? İmamoğlu'yla işbirliği yapmaya hazırlıyor, hazırlanıyor mu gibi hem sorular sordum. Bu konuda dedikodular var. İşte sarayda buradan yararlanarak C H P'yi vurmaya çalışıyor. Yani burada nedir? İşte Kılıçdaroğlu'nu devamlı öne çıkaracaksın. Üstelik mağdur hale getireceksin. O mağdur hale geldikçe ön plana çıkacak. E, C H P seçmeni baktığı zaman ya bizim yeni genel başkan şey değil, bak Kılıçdaroğlu daha e, oturaklıydı, daha devlet adamıydı gibi kafa karışıklığı yaratmak için e, yapılıyor bu. E, ve işte Kılıçdaroğlu'na dava üzerine dava, işte en son da efendim bir grup toplantısında işte beşli çete demiş, hamisi de Erdoğan demiş, ona öfkeliler. E, oradan dava açıyor ama işte bütün amaç Kılıçdaroğlu o son Ankara şeyinde de onu gördüler. Yani C H P'nin bir bölümü Kılıçdaroğlu'nun arkasında e, gitti. Orada işte gösteri de yaptı. Kalabalık oluştu. Hani ilk bakışta vay be iktidarı biraz endişe ettirecek falan diyorsunuz ama öyle değil. Çünkü iktidar şöyle bakıyor. C H P'de bir ikilik yaratmış oluyoruz. Bir tarafta yani olay haklı bir olay. Kılıçdaroğlu'na yapılan muamele çok kötü. Fakat C H P içindeki tartışmalara baktığınız zaman Kılıçdaroğlu'nun sürekli öne sürülmesi, mağdur edilmesi, onun da e, hakikaten e, belki genel başkanlığında bile yapmadığı çıkışlarla e, millete mesaj vermesi e, C H P'de sıkıntı yaratacak. Şimdi e, Suriye'ye geleceğim. İşte bu Suriye olayı nedeniyle toplumu bir şekilde e, gaza getirmeye çalışıyorlar. İşte e, televizyonları seyrettiğimiz zaman acayip şeyler görüyoruz. Yani sanki Türk Silahlı Kuvvetleri daldı Suriye'ye, terörü temizliyor adı altında. İşte Halep'i aldık, Humus'u alıyoruz, Hama'yı alıyoruz falan gibi anlatıyorlar televizyonlarda. Ee, işte böyle bir savaş kahramanı falan yaratıp hakikaten hızla bir seçim kararı alınırsa e, Haziran'dan sonra işte buradan herhalde medet umuyorlar. Bu arada tabii C H P'de bir sıkıntı yaratalım. Şimdi aslında C H P bu sıkıntıyı yaşayacak. Yani bunu defalardır anlatıyoruz ama yani C H P'nin hem genel merkezi hem de taraflar e, bir türlü aklı selimle davranmıyorlar. E, bu çok can sıkıcı. Nedir? Şimdi C H P'de bir cumhurbaşkanlığı krizi var. Bakın A K P'de hiç konuşulmuyor. Çünkü o kadar eminler ki Erdoğan'ın tekrar aday olacağına, öyle ya da böyle bir katakulli yapıp ya anayasa değişikliğiyle ömür boyu Cumhurbaşkanlığı verecekler ya da işte bu Mehmet Uçum'un söylediği hepimizin ta başından beri yani referandum sürecinde bile anlattığımız ya bak buraya bir tuzak madde koyuyorlar diye Erdoğan'a üçüncü kez, daha doğrusu şimdiye bakarsak dördüncü kez e, adaylık yolunu açan e, sistemi işletecekler. E, iki bin yirmi yedide erken seçim kararı alıp e, Erdoğan'a aday yapma. O kadar eminler. Onun için A K P içinde kesinlikle bir e, kim Cumhurbaşkanı olur? Erdoğan normal süresinde bitirirse, ki iddia o biliyorsunuz hepsi. Yani diyorlar ki daha önümüzde üç buçuk yıl var kardeşim, ne alakası var? E Erdoğan normal sürenin sonuna kadar direnebilirse e bir daha aday olamıyor. E peki A K P'nin adayı kim? Bu yok. Hiç konuşulmuyor. Yani potansiyel olarak da konuşulmuyor. Muhalefetin yakıştırdığı isimler var. İşte Hakan Fidan mı olur? Efendim işte İbrahim Kalın mı olur falan gibi ya da işte e, damat mı olur? E, Selçuk Bayraktar veya oğlu var. Hani bunlar e, şeyler e, ne denir? Tezviratlar diyeceğim, yani dedikodular. Ama A K P'de hiçbir şekilde bir Cumhurbaşkanlığı adaylığı konuşulmazken C H P'de şu an potansiyel olarak üç aday var zaten. Yani biri mevcut genel başkan ve doğal olarak da hani A K P ile bakarsan e, partinin genel başkanı ama e, iki bin on dokuzdan bu yana Cumhurbaşkanı olmak için yanıp tutuşan iki de belediye başkanı var. Biri Ankara, biri İstanbul. Ve iş artık öyle bir hale geliyor ki hani o aday yapılırsa ben yokum, yok tersi olursa da öbürü ben yokum havasında. Özellikle Mansur Yavaş aday olmaması halinde, yani C H P'nin resmen aday göstermemesi halinde kendi başına Cumhurbaşkanı adayı olma planları yapıyor ve bu konuda kararlı. Ha, bunu tek başına mı yapar yoksa merkezde sağ bir oluşum e, yaratılır da onun adayı mı olur bilinmiyor. Ama her durumda Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusu C H P için en büyük kriz zaten. İşte bu nedenle belki bir ittifak falan sağlanması e, gerekiyor diye düşünenler var. Onun için Kılıçdaroğlu'na yapılan e, bütün bu hamleler aslında C H P'nin içine nifak sokmak, C H P'yi bir şekilde e, uzlaşamaz, anlaşamaz ve karar veremez hale getirmek. E, bunu görmek gerekiyor. Yani bu ikide bir işte yok Kılıçdaroğlu'na mı destek, ona mı bilmem ne falandan sıyrılmak lazım. Olay çok vahim bir e, gidişat gösteriyor. E, doğal olarak tabii Kılıçdaroğlu'na böyle bu kadar ceza istenmesi tepki de yaratacak ama aynı oranda da C H P içinde dediğim gibi ikilik ve endişe de yaratıyor. Bu tuzağa kimsenin düşmemesi gerekiyor C H P açısından bakıldığı zaman. Şimdi gelelim e, Suriye olayı ve Devlet Bahçeli dün akşam yine evlere şenlik bir açıklama yaptı. Böyle bir geometrik şey yaptı e, ve dedi ki, tam cümleyi okuyayım da, efendim iki nokta arasında en kısa çizgi bir doğru parçasıdır. İmralı A noktası ise Dem B noktasıdır. Bu iki nokta arasında doğrudan irtibat sağlanmalı. Şimdi Bahçeli niye bunu bu kadar sıklıkla söylüyor? Şimdi bunu ilk söylediğinde biliyorsunuz meclisti. Şimdi meclis lafının belli ki hem M H P tabanında kimse gıkını çıkaramıyorsa bile, yani şu hale bakar mısınız, kendini Türk milliyetçisi, biz şöyleyiz, biz böyleyiz falan diyen o anlı şanlı Türk milliyetçileri bir terör örgütünden medet uman genel başkanlarına gık çıkaramıyorlar. Ama belli ki altta bir tepki var. Ya bari meclis demeseydim başkan falan diyorlar herhalde. Ve Erdoğan şey Bahçeli biliyorsunuz meclis ısrarından vazgeçti. Yani meclise gelsin konuşsun. Çünkü DEM grubuna konuşmak demek E, meclise gelmesi demek. E, meclise bir yerden girecek. Yani şeyi düşünebiliyor musunuz? Dünyada örneği yok. Yani bir terör örgütü liderliğinden ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum olmuş biri hapishaneden alacaksın onu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getireceksin. Meclis çatısı altına girecek. Ama efendim DEM grubunda konuşuyormuş. Yani fark eder, Türkiye Büyük Millet Meclisi orası. Herhalde bundan biraz şey oldular. Onun için Bahçeli söylemini değiştirdi ve de DEM'le görüşsün. Ha şimdi iş müphem hale geldi. Nerede görüşecek o zaman? E belli ki İmralı'da görüşecek. Peki Bahçeli niye bu kadar ısrarlı? Şimdi Erdoğan hiç açıktan evet DEM'le e, Öcalan'ın görüşmesi mümkün ya da olmalı ya da biz buna izin veririz demedi. Ama hep şunu söyledi. Bahçeli ile her konuda uyum içindeyiz. E şimdi her konuda uyum içindeysen demek ki Bahçeli'nin Abdullah Öcalan'ı, terörist başını meclise davet etmesinde de uyumdasın. Dem'le görüşmesinde de uyumdasın. Başka bir yerde de görüşmesinde ya da başkalarıyla görüşmesinde de uyumlusun. Ama Erdoğan bu konuda hiçbir adım atmıyor. Bakın onuncu gün bugün DEM Parti Adalet Bakanlığı'na tabii resmi olarak oradan, yani esasında Erdoğan'a başvurulacak ama hani prosedürü işletiyorlar. Yani demokratik ülkeyiz ya, hukuk devletiyiz ya, göstermelik de olsa. Onun için Adalet Bakanlığı'na. Adalet Bakanlığı bugün onuncu gün oldu. Hala bir e, görüş belirtmedi. Ne izin veriyor, ne verilmez diyor, ne efendim e, prosedür diyor, hiçbir şey demiyor. Yani dosya orada duruyor. Ama Bahçeli ısrarla bunu söylüyor. Şimdi burada bir dayatma da var. Yani ya Erdoğan'a diyor ki arkadaş bak ben bir laf söyledim, bunu açıkta bırakma, yaptır şu işi. Ha bana göre Abdullah Öcalan'la zaten görüşmeler yapılıyor. Demliler yapmıyor ama muhtemelen devletin istihbarat birimlerinde ya da bu konuda ilgili Adalet Bakanlığı yetkilileri görüşüyor. Zaten o işi kazaya bırakmazlar. Yani sürprize bırakmazlar. Yani DEM Parti gitti, görüştü, sonra kimsenin aklına gelmeyen açıklama yaptı. Bu öyle bir riske girmezler. Onun için Abdullah Öcalan'ın ne söyleyeceğine kadar hepsi görüşülmüştür. Ya orada bitiremediler onu. Onun için yapamıyor. Fakat Bahçeli'nin ısrarı ne? Ben Bahçeli'nin ısrarını, hani bana diyorlar ya Bahçeli bir şey yapacak diye. İşte bugün onun için söylüyorum bunu. Yani Bahçeli ne yapacak, ne yapacak? Hani ben diyorum ya bir şey yapacak gene. İşte yapıyor. İşte bu. Ama bu bağımsız mı yoksa Erdoğan'la koordine mi? Bana göre tamamen bu bir oyun oynuyorlar. Buradaki bütün amaç e, toplumu Amerika'nın dayatmasıyla kurulacak e, Suriye'deki bir Kürt devletine razı etmek ya da makul göstermek. Yani arkadaş yapacak bir şey yok. Bakın şimdi Bizim medyaya bir talimat verdiler. E, olayı bir savaş haline getirin ve bizi köpürtün. Ve şu anda yalaka medya, yandaş medya e, yoğun biçimde Erdoğan'ın Suriye Fatihi gibi sunmaya çalışıyor. Haydi aslanlar yürüyün, haydi gazanız mübarek olsun. İşte e, muhalif güçler ama içinde tabii H T Ş var zaten, ağırlıklı olan o. Yani e, Suriye Özgür Suriye Ordusu denilen o çapulcular ordusu sadece Tel Rifat'ta önümüze çıktı. Ama onun dışında hep H T Ş gidiyor. H T Ş kim? H T Ş IŞİD'den devşirme bir terör örgütü. Kimin emrinde? Amerika'nın ve İsrail'in. Niye yapıyorlar bunu? Esad'ı iyice sıkıştırıp Suriye'nin bölünmesi konusunda onu artık razı etmek. Şu anki havaya göre Esad teslim olmuş durumda değil, fakat başına geleceği gördüğü için daralıyor ve Suriye'nin kuzey bölgesinin olduğu gibi bölünüp parçalanmasına ya da kendi hakimiyetinden çıkmasına razı. Çünkü şu anda Suriye'nin gücü, kuvveti ta bizim dokuz yüz on kilometre olan sınırımızın tamamını kontrol altına alacak ne askeri gücü var, ne siyasi gücü var, ne de insan gücü var. O halde gerçeği herhalde görüyor. Yani diyor ki buralar gidecek. O zaman bari ben bende, bende olan daha verimli toprakların olduğu Halep'in güneyi, Lazkiye'den itibaren, yani Hatay sınırımızın altından itibaren aşağıyı güvende tutayım. Üst tarafta e ne yapayım kardeşim, ben oraya asker masker yetiştiremem. Zaten İsrail aşağıdan bastırıyor. E İsrail ile Amerika'nın da istediği bu. Çünkü Suriye'nin kuzeyinde devletçikler kuracaklar. Ama bunların en irisi ve en etkilisi P Y D'nin kuracağı devlet olacak. Şimdi buna bizimkileri çoktan ikna ettiler. İkna da değil, dayatıyor. Yani böyle olacak kardeşim diyor. Onun için dikkat edin. P Y D konusunda işte Beyaz Saray'a gittik, bunu anlattık, Pentagon'a bunu anlattık, dışişleriyle bunu konuştuk falan. Ama Amerika hep şunu söylüyor. Bizim oradaki DAEŞ terörüne karşı müttefikimizdir. Onları heba etmeyiz. Ama bu resmi açıklama. Ama gerçek açıklama, gerçek de orada bir Kürt devletinin kurulması. Şimdi bugüne kadar biz P K K ile mücadele, terörle mücadele adı altında iri iri laflar edildi. Sonuçta P K K aslında eskiden bildiğimiz terör örgütü vasfını bir kenara bıraktı. Daha siyasi, daha devletçi anlayışla e, Suriye'ye kaydırdı. P Y D yapılanmasıyla orada ciddi Amerika ve İsrail desteğinde bir devlet kurma fikri onlara da daha ağırlaştı. Şimdi zamanında hep bunu söylemişiz, söylemişiz. Şimdi birdenbire aa devlet kurulsun deme şansı yok Türkiye'nin saray iktidarının.
Ama Amerika ve İsrail'in dayatması sonucu bunu kabul etmek durumundalar. Ama sadece Kürt devleti e ne yapalım kuruluyor demek siyaseten zor. Ama fiili durumlar yaratılırsa, yani P Y D'nin kuracağı devletle birlikte gene bizim sınırımıza çok yakın Suriye topraklarında kurulacak devletçikler gündeme gelirse, işte o zaman toplumu bir şekilde ikna etmek kolaylaşacak. Yani U dönüşü yaparken ya baba yapacak bir şey yok kardeşim, bak işte Suriye parçalandı. E biz ne yapalım yani şimdi bütün ordu olarak girip Suriye'yi mi işgal edeceğiz? O zaman bazı şeylere biz de siyaseten şey yapacağız. İşte Esad'ı masaya çağırıyoruz, Astana görüşmeleri, şu bu. Bunların hepsi palavra. İsrail kendini güvenceye almak istiyor. İsrail Amerika'nın baş müttefiki ve Amerika onu destekliyor. Bunun da bir yolu bir koldan Türkiye'ye doğru uzanmak ve kendini güven altına almak. Bunu da açıktan yapamayacağı için aradaki tampon Kürt devletiyle ve Suriye sınırımızda kurulacak küçük devletçiklerle yapmak istiyor. Şimdi H T Ş dediğiniz terör örgütü e ne oldu da bir anda dünyanın da böyle çok beğendiği ya da işte kahramanlaştırdığı bir örgüt haline geldi. Batı basınına bakın. Alman basını, Fransız basını, İngiliz basını bayağı bir adamın propagandasını yapıyorlar. O Celuli mi, Celali mi bir şey var. Onun propagandasını yapıyor işte. Esad'ı titreten adam, Suriye'nin yeni hakimi, muhalefetin lideri falan gibi. Bak Özgür Suriye Ordusu zımbırtısından hiç kimse bahsetmiyor. O bir tek Türkiye'yi ilgilendiriyor. Onunla da zaten Tel Rıfat olayını gerçekleştirdiler. Şimdi bir Münbiç operasyonu yapmayı düşünüyorlar. Yani böylelikle işte Türkiye terör örgütünün değil, e, Suriye'de yönetimi ele alacak olan işte e, muhalefetin arkasında ona bir şekilde destek veriyor. E bunun karşı e ne yapalım? İşte bu da kurulacak havasına gidiliyor. Bakın görünen şu ki Suriye'nin kuzeyinde bir en doğuda Barzani ile komşu bir Y P G devleti. Ondan sonra bir işte Sünni, katı Sünni, Selefi, işte bu neydi o H T Ş, onların kuracağı bir şey. İdlib'de, İdlib ve çevresinde bir küçük devletçik daha. Bir de tabii genel dengeye baktıkları için belki bir Şii yapılanmayla bir küçük devletçik daha. Aşağıda ise tamamen Suriyeli Nusayrilere ait olacak olarak kalacak olan işte Esad yönetimi. Ha, Esad da yani ömrü ne kadar vefa ederse ya da işte başına bir şey gelmediği sürece belki tamam artık derler. Çünkü İsrail de aşağıdan geliyor. Onu iyice köşeye sıkıştırıyorlar. Ha, bütün bunları bozacak bir tek şey var. Suriye'nin geriye doğru çekilip kendini tahkim edip Rusya ve İran desteğiyle tekrar kuzeye doğru bir saldırıya geçmesi ve kaybettiği ya da kaybetmiş göründüğü yerleri geri alması. Bu mümkün mü? Valla Mümkün tabii. Orta Doğu'da her an her şey olabilir. Kimin aklına gelirdi ki üç saat içinde bütün bu şeylerin alt üst olacağı ve işte bir terör örgütünün Suriye'de neredeyse egemen hale geleceği, değil mi? Onun için bu şeyi iyi görmek lazım. Bahçeli'nin çıkışı aslında toplumu hazırlamaya dönük bir eylem. Yani sonunda vatandaş da diyecek ya arkadaşım o oluyor, bu oluyor. Ey canım ne yapalım artık, orada da bir şey olacak ama bari bizim kontrolümüzde olsun. Zaten giderek o sağlanacak. Esad'la falan masaya oturmanın bütün amacı bu. Esad masaya oturacak ve bazı şeyleri kabul edecek. Diyecek ki ben tamam kuzeyi kontrol edemiyorum. E, Rusya'nın da çok işine gelmiyor. Yani koskoca yani Suriye'nin toprağı çok büyük. Öyle şey değil, Orta Doğu'daki bizden sonraki en büyük ülke alan olarak. Yani Suudi Arabistan'ı katmıyorum. Suudi Arabistan'ın yüzde doksanı çöl. üç dört tane şehir var ama Suriye öyle değil. Suriye bizim dokuz yüz on kilometre sadece sınırımız var. E şimdi Esad da belki oturacak ve bir takım tabii zor bir süreç, uzun bir süreç. İşte özellikler, muhtariyetler verelim belki diyecek, işte orada yapılanma ama gücü takatı yok. Sayı olarak da yok. Tamam, ordusu iki yüz bine yakın ordusu var. yüz on beş bine düşürmüşlerdi onu. Fakat daha sonra işte tekrar bir yüz elli yüz altmışa yeni askere alınanlarla kontrol edemez. O halde o da boyun eğecek. E işte o zaman da Türkiye'ye bölgenin bir numaralı ülkesi. Şimdi en büyük numara o. Bölgenin en güçlü ülkesi haline geliyor. Küçük küçük devletçikler oluştur. Bir tane de büyük bir Kürt devleti. Ama onların aynı zamanda hamisi gibisin. Bir yerde sana bağlı ve hatta bir federasyona dönüp hepsini e, kendi şeyini almak bir tür yeni Osmanlıcılık. Daha bunu işte Davutoğlu zamanında yapıyor. Zaten bu kafa yüzünden olaylar buraya geldi. Zamanında sen Esad düşmanlığı yapmasaydın bu hale gelme ihtimali belki de olmayacaktı bile. Ama oldu. Şimdi toplumun da kabul edeceği, ya tamam kardeşim Kürt devlet de kuruluyor ama yani onun her şeyi bana bağlı ha, yani öyle o kadar değil. Kendi işlerini yapsınlar ve sonuçta hani bu anayasa anayasa yeni anayasa diyorlar ya, içinde ne olduğunu asla söylemeden. İşte şimdi o aşamaya geliyoruz. Üç dilli, üç ayrı milletli bir federatif anayasa. Bunun içinde Kürtçe, Arapça, Türkçe. Türk milleti, Kürt milleti, Arap milleti. İş buraya doğru gidiyor. Ha bu hemen üç ayda beş ayda değil ama yeni aşama bu. Türkiye'yi federal bir devlet haline getirmek, böylelikle İsrail'in güvenliğini sağlamak. Burada yapılan bütün numara bu. İsrail orada güven altında yaşayacak ve şu anda Türkiye uyguladığı politikayla aslında İsrail'in adeta dayatması ve iz, e, karşısında ve hizmetinde. Şimdi bunu istedikleri kadar palavra atsınlar. Yok be, H T Ş dediğiniz olay tamamen İsrail-Amerikan projesi. Bu olayların başlaması, bu saldırıların başlaması, arkası Amerika var. Amerika iki tane dev ordu koydu. Hani Rusların Tartus'ta limanı var diyoruz. Dört gemi, iki denizaltı, bir tane şu bu fark etmez. Amerika iki büyük e, ordu niteliğinde donanmasıyla Akdeniz'de hemen İsrail'in karşısında orada büyük bir güç olarak duruyor zaten. Yani buna karşı e, Suriye'nin ya da Rusya'nın sadece bu bölgede direnmesi kolay değil. Efendim Rusya bütün güçleri buraya aktaracak. Yok öyle bir şey. Amerika oraya getirdi. Ayrıca Büyük Orta Doğu Projesi açısından baktığınız zaman bir tek Müslüman ülke var mı İsrail'e tavır koyan? Hayır, yok. Bir tek Türkiye lafla karşı çıkıyor. Ama ticaret aynen devam ediyor. Mallar gidiyor, petrol gidiyor. Yani akaryakıt olarak da gidiyor, petrol olarak da gidiyor, demir çelik gidiyor, çimento gidiyor, kimyasal gidiyor, her şey gidiyor. Ha bize palavra sıkıyorlar efendim, yok sıfırladık da gümrüklü çıkış yok diyor. Ulan gümrüklü çıkış yok, hepsi Filistin diye çıkıyor da e, İsrail limanına yanaşıyor, oradan da oraya gidiyor. Ya Filistin'in birdenbire gökten para mı yağdı da ya ayda iki yüz elli üç yüz milyon dolarlık ihracata başladı. Bütün dünyada bunu görüyor. Bakın ne Suudi Arabistan, ne Körfez ülkeleri, ne Mısır, ne diğer ülkeler. Hiçbirinde bir şey yok. Nereden yardım alıyor? Ta Çin'deki Uygur Türklerinden. Oradaki bir takım terör e, unsurlarını getirmişler, yığmışlar şeye, Suriye'ye, işte H T Ş ile birlikte savaşıyorlar. Bunların hepsini bir günde halleder dünya. Hop der, devre dışı bırakıverir. Nasıl bir anda H T Ş'yi kahraman haline getirdiyse bir günde de canavar haline getirip boğar, öldürür gider. Zaten gidiş de o gidiş. O H T Ş on beş bin kişisi elinde Kalaşnikovlarla bütün ülkeyi kontrol edemez ki. Ama işte belirli hedeflere saldırtıyorsun. En önemli olan Esad'ın e, sıkışmış görünmesi. Masaya oturacak, belki Erdoğan'la görüşecek. Yani o ihtimal de var bu Astana görüşmeleri yerinde. Orayla da görüşecek. Teslim şartları Erdoğan, Suriye Fatihi, bölgedeki en güçlü ülke haline geldik. Millete İsrail filan hikaye, İsrail'e istediğin kadar küfret. Bir, bir anlamı yok ki. Adam ne olduğunu biliyor zaten. Sen bana et ya küfrü diyor, ben alışığım diyor. Ben tarih boyunca küfür yemişim, sen de et. Ama beni koru. Ve işte şu anda bu iktidar bunu sağlıyor. Ve bu Türkiye için içinden çıkılmayacak bir bataklık olacak. Çok uzun yıllar biz bunlarla uğraşırız. Ama Erdoğan'a seçim mi kazandırır? İhtimal. Çünkü milletin zaten beynini yıkıyorlar. O tarihi dizilerle bilmem nelerle işte elinde bir tane bıçak, bir tane de büyük tencere kapağı alan bizim göya tarihi bilgileri tamamı saçma sapan yalanlarla dolu tarihi dizilerle kendini kahraman görüyor. E şimdi Suriye'yi de aldık. Bölgenin en büyük ülkesi olduk. Gidiş o gidiş. Peki muhalefet ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Korku. Aman bize şimdi vatan haini derler. Aman milli beraberlik ruhunu bozanlar derler. Onun için böyle cılız cılız efendim işte Suriye'de dikkatli olmak lazım. Ne yapacak? Böyle mi yapacağız? Şöyle mi yapacağız? Nedir yani Suriye'de dikkatli olmak?
Net koyacaksınız kardeşim ama iyi bir plan dahilinde, böyle zıp diye birisi bir laf söyleyip ondan sonra yoğun eleştirilere çarp bir şey olmayacak. Oturacaksın, düşüneceksin, bir iki gün içinde bir basın toplantısıyla. Öyle ayaküstü konuşmayla ya da partinin dışişleri sözcüsü falan gibi değil. Genel başkan oturacak basın toplantısıyla. Bütün o yandaş yalaka medyayı da çağıracaksın. Ama bu niyetinizi ortaya koyacaksınız. Aksi takdirde atı alan Üsküdar'ı geçtiği gibi Tayyip Erdoğan ülkeyi alır gider kardeşim. Herkesin de bunu çok iyi bilmesi gerektiğini söylemek istiyorum. Bugün bu kadar. Ee, bu arada bir şey söyleyeyim. Sabahleyin benim Twitter hesabımı ve e, benim de içinde olduğum işte nokta atışı e, hesabını hacklediler. Arkadaşlar galiba kurtardılar. E, ama tweet falan atamadım bugün. Hani bilginiz olsun. Böyle de bir saldırı altındayız. Neyse ki YouTube iyi korunuyor. İnşallah <laughs> korumayı da devam edeceğiz diyorum. Evet, e, yarın Onur Çanakçı'yla e, haftalık e, sohbetimiz var. İlayda Hanım yapacak yine. E, çok birikti. Asgari ücret görüşmeleri salı günü başlayacak. E, ekonomi ne durumda? Efendim bu Mehmet Şimşek'in sigara üzerinden ya içmeyin de para biriktirin bak ne kadar olacak falan demesi. Herhalde onları da ele alacaklar. E, pazartesi görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi hafta sonları. Hoşça kalın.